Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yine Farm Simulator 2020'deyiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi yepyeni modlar ve yepyeni harita ile tekrardan karşınızdayız. Hemen şöyle haritamızı gösterelim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi tekrardan küçük bir haritamız ama gayet de iyi ve güzel modlarımız var. Hemen şöyle mağazamızı gezelim arkadaşlar. Ondan sonra haritamızı gezeceğiz. Evet arkadaşlar, mağazamızı gezdik. Sizin de görmüş olduğunuz gibi gerçekten çok güzel modlarımız var. Ve ayrıyetten motosiklet modunu bence seveceksiniz. Hemen şöyle arabalar kısmına girdiğinizde sağ taraftakini alın. Sol taraftaki biraz dengesiz. Onu kontrol etmeniz biraz zor olabilir. O yüzden sağ taraftakini alsanız sizin için daha iyi olur. Yani gayet de iyi kullanabilirsiniz. Tabi biraz şimdilik alışkın olmadığımız için bir şey diyemeyeceğim. Aşağıda pek bir şey yok. Evet, böyle şeyler yapabiliyor. Dengeyi kurmanız gerekiyor. Siz bence benden daha iyi sürebilirsiniz. Yavaş gitmenizi tavsiye ederim. Ama biz normal traktörden devam edelim.
Bu da biraz fazla mı kasıyor ya? Heh, tamam, düzeliyor. Hemen şöyle ne olan traktörümüzle gidelim. Kaç mod olduğunu bilmiyorum. Ben şöyle bir rastgele 60 tane yepyeni modumuz var diyelim. Gerçekten çok fazlasıyla modlarımız var. Ama bu da yavaş mı gidiyor ya? Abi hızlısı da bizi bulmaz mı? Diğeri nasıl? Valtra. Bas bakalım sen ne kadar hızlısın. Tamam, bu en azından iyi. 40'da gideriz. Sıkıntı yok. Evet, gayet de iyi. Tarlalar zaten bizim. O yüzden sıkıntı yok. Gerçi bizim olmasa da biz üstünden gidiyorduk. Yine değişen bir şey olmadı. Aslında biz çok 9 ay falan olmuştur. Belki 7 aydır. 7 ay önce bir tane harita çekmiştik. 5 ayda olabilir, şu anda hatırlamıyorum. Ve onda da silaj hasadı yapmıştık arkadaşlar. Hatırlayanlar, yani izleyenler bilir. Gayet iyi olmuştu, güzel olmuştu. Şahsen ben beğenmiştim. Ses ayarı biraz sıkıntılı gibi ama idare eder. Şöyle ayarlardan hemen. Bu sefer de az oldu ya. Ve traktörümüz yattı. Neyse şöyle kaldırmaya çalışalım. Kalkacak o, kalkacak. Evet, daha yolumuzdan geçmiş durumdayız. Hemen şöyle aşağı doğru akıyoruz. Şöyle içten de gösterelim. Gayet de iyi. Hemen Bançker siloya gidelim. Ve ayrıyetten çiftlik silosunu da görmüş olalım.
Gayet güzel modlarımız var arkadaşlar. Harita linkini 3850 abonede ve 30 like'da veririm artık arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım. Çünkü bu harita için değer. Yani benim açımdan değer. Hemen sol tarafta suni gübremiz ve hemen onun solunda da tekrardan solda garajımız, küçük bir garajımız ve hemen sağımızda da, yani şu anda yanından geçiyoruz. Yanından geçiyoruz. Çiftlik silomuz. Hemen şöyle çaprazımızda da neydi bu? Tohum. Tohum yerimiz. Ve hemen sol ve sağ tarafta da tekrardan küçük garajlarımız. Ve burada da silomuz bulunuyor. Yani anızımız bulunuyor. Ve ayrıyetten bakalım bu yol nereye gidiyor? Bu yol başka satış noktasına gidiyor. Mağaza yerinde garip garip şeyler var diye düşünüyorum. Yani düzgün şeyler yoktur. Genelde boş yerler oluyor. Hemen biz böyle devam edelim. Evet, gayet de iyi. Güzel harita. Bir sıkıntısı olduğunu düşünmüyorum. Gayet de iyi. Hemen şöyle köprüden geçelim. 60 tane mod var galiba. 60 tane mod ekledim ya. Öyle hatırlıyorum ama daha fazla da olabilir. Ona göre başlığa koyacağım ne kadar mod olduğunu. Mesela diyelim, hadi diyelim 29 çıktı. Onu hemen düz hesap 30. Öyle yazarız. İşteyken pek fazla sesi çıkmıyor ama dışarıdayken bayağı bir sesi çıkıyor. Garip, enteresan. Evet arkadaşlar, tekrardan satış noktamıza geldik. Görmüş olduğunuz gibi gayet şekilli şukullu, bloklu bloklu. Tekrardan başka bir satış yerimiz. Hemen şöyle dönelim. Oy, ne oluyor?
İçeriden kullanması nedense hoşuma gitti ya. Harbi. Evet, bu yolda şeye gidiyor galiba. Çakıl arazisine gidiyor. Yani maden diyelim biz. Madene gidiyor. Orasını da bir gezelim. Ondan sonra videomuzu bitirelim arkadaşlar. Geri kalan yerleri haritanın linkini aldığımı gezersiniz siz. Gerçi şurada daha var ama bayağı var. Neredeyse 1,5 ay falan var Farm Simulator 2023'ün çıkmasına. O yüzden videolarımıza devam ediyoruz. O zamana kadar ne kadar video gelir bilmiyorum ama lütfen videolarımızı izleyiniz. Hemen şuradan dönelim. Yolu takip ediyoruz. Böyle bayırlardan falan çıkarken zorlanıyor. O yüzden motorundan ses çıkıyor. Bunu öğrenmiş olduk. Evet, şimdi düz diyor. Dümdüz devam. Hop yavaş. Evet, gayet de güzel. Oo, güzel. Kepçeler, kamyonlar. Kamyonumuz beyaz. Gayet güzel yolları var. Hoşuma gitti. Dit dit diye ses geliyor ama ne oluyor bilmiyorum. Evet, gayet de güzel yere sahip. Şekilli şukullu olması hoşuma gitti. Keşke burada da satış noktası olsaydı ama maalesef ki yok. Burası yeraltı madeni. Ne derseniz deyin işte. Martı mı o? Martı sesine benziyor ama. Başka bir kuş türü de olabilir. Ben de heyecanla sizin gibi Farm Simulator 2023'ü bekliyorum. Gerçekten güzel bir oyun. Farm Simulator 2022'nin mobil halini düşünün. Öyle olacakmış, öyle deniliyor. Evet arkadaşlar, burasını da gezmiş olduk. Pek fazla yeri gezemedik ama olsun. Kamyonlarımız beyaz, sizin de görmüş olduğunuz gibi. Evet, gayet güzel bir harita. Dediğim gibi harita linkini 3850 abonede ve 30 like'da vereceğim arkadaşlar. Bunu da tekrardan söylemiş oldum. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda ve serilerimize görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.